İki kadın orman yangınlarına müdahale ekibini zorlu görevlere hazırlıyor. Burcu Hasdemir ve Merve Saraç, İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'nde çalışan iki kadın mühendis. Havaların ısınmasıyla birlikte orman yangınları riskine karşı ekiplere eğitim veriyorlar.
E, aslen Boluluyum aslında. Dedemler de hep ormancıydı. E, hep kesim işleri yaparlardı. Ve aslında çocukluğumdan beri ormanı çok sevdiğimi fark ettim. Öylelikle seçmeye karar verdim bölümümü.
Onlar bir orman yangınına on iki dakika gibi kısa bir sürede ulaşıyor. Yangınla mücadelede koordinasyon işini üstleniyor. Orman mühendisi Burcu Hasdemir ve Merve Saraç, ateş savaşçılarını zor şartlara hazırlıklı olmaları için eğitiyor.
Aslen Muğla'lıyım. Ormancı türküsünün olduğu yerden geliyorum. Ee, bu konuda da e, kendimi uzmanlaştırmak istediğim için orman mühendisliğini tercih ettim. Ee, çok riskli bir meslek ama eğer doğayı seviyorsanız ve e, fiziksel yeteneğiniz varsa herkesin tercih edilebileceği bir meslek.
Orman yangını söndürdükten sonra gerçekten eve gidip oğluma sarılıp e, neler yaptığımı anlatmak. Çünkü orman sevgisini oğluma da aşılamaya çalışıyorum. Orman olmazsa oksijen olmaz, dünya olmaz, çocuklarımızın geleceği de olmaz. Bunun için savaşıyoruz.
Görevini titizlikle yerine getiren kahraman mühendisler, mesai arkadaşlarının gururu.